Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft bölümüyle beraberiz arkadaşlar, oyun kastı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle beraberiz. Yanımda Tamer var, hoş geldin.
Hoş buldum Enes'ciğim.
Bu arada arkadaşlar Tamer'in sesi biraz kötü gelebilir. O yüzden sıkıntı yapmayın. Tamer var yanımda, Talha yok. Talha ara sıra gelecekmiş. İşi falan var. Arkadaşlar bugün köyümüze yine yenilikler oldu. Onları göstereceğiz. Şimdi ilk başta zaten görüyorsunuz. Bir dakika, çok kasıyor abi. Arkadaşlar ilk başta buraya bir portalımız geldi. Bunu ben yaptım arkadaşlar. İkili yaptım. Bu devletin portalı gün geçtikçe geliştirilecek. Yani sadece benim değil arkadaşlar. Yani onu belirteyim, ben yaptım ama sadece benim değil. Güzel. Yani güzel yere çıkıyor. Şeye çıkıyor. Burada isteyen ilk defa Nether'a gitti orada. Onun dışında Talhan tarafında bir gelişme yok. Değil mi? Aynen. Talhan tarafında bir gelişme yok. Ve arkadaşlar saat kulemiz açıldı. Saat kulesini biliyorsunuz. Geçen bölümlerde Talha şey demişti. Oraya ağaç ev yapacağım demişti. O ağaç evi yapmayacakmış. Bana dedi ki abi burayı güzelleştir dedi ve ben de saat kulesi yaptım arkadaşlar. Şöyle desenler var. Şöyle girelim hatta içine. Arkadaşlar içi böyle kuvarstan oluşuyor. Bu arada kuvarstan Nether'dan aldım, onu da söyleyeyim. İçine doğru giriyoruz. Burası içi arkadaşlar. Burası birazcık boş oldu. Böyle yukarı falan çıkılabiliyor. Gün geçtikçe burası da güzelleşecek. Ve şurada bir şey gördünüz arkadaşlar. Buradan hatta göstereyim. Buradan şehir bu arada çok güzel gözüküyor da çıkamadım. Niye? Bakın çıkılmıyor. Arkadaşlar oyun az önce kasmıyordu aslında. Şehir buradan çok güzel gözüküyor. Tamer'in ve piramit bitti arkadaşlar. Buradan çok güzel gözüküyor.
Bitmek üzere. Bitmedi daha, dur.
Daha bitmemiş.
Böyle desem falan yapacağım.
Dur.
Daha var yani.
Arkadaşlar şimdi şu tarafı şey yapacağım. Göstereceğim size. Bayağı güzel de gözüküyor buradan şehir. Daha tabi bitmedi. Şuradan hatta yiyelim de mi? Bu arada kasıyor bayağı ya. Buradan kasma bayağı var.
Evet, kasma var.
Buradan arkadaşlar böyle atlanabiliyor göle. Görüyorsunuz. Onun dışında bu bölüm ben yeni bir yapı yapacağım. Birazdan göreceksiniz zaten. Tamer'in evinde bir değişiklik yok. Aynı. Tamer zaten evini bitirmişti. Ahırı da kalıyor aynı, böyle mezarlığı falan filan. Ve
Mesela bu arada bugün işte şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Onu yıkacağım. Mezar sadece kalacak.
İyi. Bence öyle daha güzel olur ya. Değişik duruyordu. Arkadaşlar Tamer'in şeyi de aynı ve bitti arkadaşlar. Geçen bölüm başlamıştı piramite Tamer. Bir bölüm dışı bitirdi. İçi yok şu anlık ama bitirmek üzere yani, bitirdi dışını. Şu an nerede Tamer? Şurada bir yerde. Ne yapıyorsun lan? Tamer orada bir şeyler yapıyor şu an.
Fenerleri koyuyorum.
Ha, fenerleri koyuyor arkadaşlar.
Demiri bitirmeye çalışıyorum.
Bir de bahçe koyarsa çok güzel olur. Fenerbahçe olur. Espri yapasım geldi de yapamadım ya, boşver.
Arkadaşlar 3 stek 4 stek demirim gitti biliyor musunuz?
Bu fenerler abi çok fazla. Çok şey demir istiyor. Ben de şey yaptıydım. Belediye binası yaptıydım 20 demir.
3 stek 4 stek demirim gitti Enes.
Ben belediye binasına fener yaptıydım. 20 tane demir gittiydi. 4 yo 6 tane fener için. 20 tane falan demir gittiydi. Arkadaşlar bu bölüm ben cami yapmayı düşünüyorum ya da burayı falan güzelleştirmem, ama muhtemelen cami yapacağım. Malzemeleri video dışı ayarladım ben. Nether'a falan gittik. Nether'a bu bölüm değil de bir dahaki bölümlerde gideriz belki. Şöyle yemeğimizi yiyelim de abi, oyun harbi kasıyor. Talha annemini göstermedim aynı. Benim evimde de değişiklik yok. Çok bir şey. Onun dışında ne vardı başka? Aynen ben abi setime artık büyü bastım Tamer. Benim setimde büyü yoktu çünkü kırılmak üzerelerdi. Yeni set yaptım. Bu arada video dışı ben biraz elmas kastım. 33 elmasım var. Elmas set değil de ileride yaparım onu. Şu anlık elmasları şey harcayacağım. Kılıca falan filan. Arkadaşlar setim şöyle: koruma, kırılmazlık. Koruma ve kırılmazlık var. Tüy düşü falan çıkmadı. Çok bir şey çıkmadı arkadaşlar. Zaten köyde bulamamıştık biliyorsunuz. Şimdi camiyi şu bloklardan yapacağım. Buraya mı koyduydum? Aynen arkadaşlar. Kuvars kastım ve cam lazım. Cam vardı şurada değil mi? Aynen arkadaşlar. Mavi boyalı ve yeşil boyalı camlardan yapacağım arkadaşlar. Boyaları da aldım video dışı. Şimdi onun, ben bir üstümü boşaltayım aynen.
Belediye çalışıyor belediye.
Harbi ya, belediye çalışıyor. Ama şeyleri ışıklandırmamız lazım şehri ya. Şuraya boşaltıyorum üstümü.
Kanka ben 1 trilyon tane fener yaptığım için.
Ama senin sadece şeyin ışınlandı.
Aynen.
Işınlandı mı?
Kanka 3 stek 4 stek demir gitti biliyor musun? Fener'e.
Ben de Talha bu arada video dışı alışveriş yaptı kasaptan. O 30 demir ondan geldi. Lacivert taş. Üçlü mızrağıma girdap falan bir şeyler basacağım.
Girdap basarsan uçarsın Enes.
Tabi varsa. Aa, sadakat. Delip geçme sadakat basabilirim. Arkadaşlar aldığımız lapislere girdap basacağım. Nerede abi? Burada. Da levelim yetmeyebilir. Yetmiyor abi. Sadakat geldi. Sadakat basacağım abi. 30 seviye gerekiyor. Bende 22 var. Ben şimdi dur. Abi arkadaşlar o kadar kasıyor ki şu an. Ben videodayım diye mi kasıyor acaba? Anlamadım ki. Sana da kasıyor mu?
Kanka ok atıyor 20'a gidiyor.
Bak ineğe ok atacağım, nereye gidecek? Bak bak. Giden yere bak ya. Bak bak o ineğe ok atacağım.
Ay yanlışlıkla sana vurdum.
Bak ineğe ok atacağım bak. Atamıyorum ki bak atıyorum. İneğe gitti. Dur ben şey yapayım ya. Tamam ben başlıyorum artık. Lan yanma artık yeter.
Tamam ben bu arada arkadaşlar biz yerini ayarladık. Bir dakika, biz nereye ayarladıydık? Atma artık ok. Nereye ayarladıydık? Caminin yerine.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ha şey ayarladıydık arkadaşlar. Talha'nın evinin oraya. Lan atma artık, atma. Ya sen atmıyorsun, kim at?
Oğlum sana geliyor mu onlar?
Ama ben sana hani atamıyorum, çok kasıyor.
Nasıl? Şu an. Şu an.
Arkadaşlar nereye yapabilirim ya? Nereye yapabilirim? Üste yapacağım ya yine. Aynen. Üste yapacağım arkadaşlar. Şu tarafa, buraya yeni bir şey yapmayı düşünüyoruz. Burası çok boş. Atma artık, atma. Benimki değmiyor ki sana. Bir değse.
Oğlum güç 5 var bende.
Bende de güç 4 var da. Neyse boş ver.
Değdi, yarım kalbim gitti.
Arkadaşlar burada biliyorsunuz benim ormanım var. Artık burada bir göl var arkadaşlar. Bu ormanı kesmiyorum çünkü odun kullanmıyoruz artık bu saatten sonra yani çok. Arkadaşlar burası artık kullanılmıyor, öyle duruyor. Bir göl var biliyorsun. Atlayacağım. Bu bir göl var. Bu göl
Arı geliyor.
araya vurma. Arı kanki.
Ölüyorum. Öldüm. Ölüyorum.
Ha aynen.
Arı ölüyor.
Ya git. Nereye ölüyorsun araya?
Bildiğin.
Araya vurmasaydın. Arkadaşlar ben buraya yapmaya başlayayım mı ya?
Başla.
Ya sence nereye yapayım? Burası daha... Burada bak güzel durar aga.
Gel bak, gel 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 gel.
Bence buraya yapayım ama
Burayı kapat.
buraya başka bir şey yapacağım Tamer. Buraya başka bir şey yapacağım.
Buraya.
Buraya başka bir şey yapacağım, sen anladın. Ya da şuraya mı yapsam?
Ha tamam.
Ya da buraya yapayım lan, buraya yapayım. Sence?
Ben karışmam kanka ya.
O dediğim şeyi arkaya yaparım arkadaşlar. İleriki bölümlerde görürsünüz. O dediğim şeyi görürsünüz. Burada ben kürek yaptım arkadaşlar 5 bölüm sonra. Lan vurma artık bana.
Oğlum dikenler var bende, vurma sakın bak.
Arkadaşlar şuraları kır. Lan gitsen işine gitsen. Kazmamda da bu arada kırılmazlık 2 ve servet var. Servet bu arada kazmada ne iş yarıyor? Çıktı. Buna kullanıyorum. Lan oğlum neredesin sen? İşine gitsene sen Allah aşkına, bana ne vuruyorsun?
Kanka değiyor mu lan orada?
Değiyor da aşırsın oğlum ateşe. Arkadaşlar servet ne işe yarıyor? Yorumlara yazın.
Servet kanka kazmada
Hayır hayır. Kazma da değil. Bildiğin şey küreye servet çıktı. Küreye.
Kürekte saçma bence.
Lan. Gelmişini. Bu arada bir dahaki bölüm belediye başkanlığı gelecek. Onu söyleyeyim. Kurallar da var. Şey yapacağım ben. Mahkeme salonu yapacağım.
Kanka kurallar olmadan işte vuruyorum sana.
İşte mahkeme salonu yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görürsünüz. Bundan sonraki bölüm muhtemelen yaparım. Ondan sonraki bölümde mükemmel bir şey yapacağım. Şöyle düzleştireceğiz de aga.
Kanka bizim köy bulmamız lazım ya.
Harbi çok gerekli köy ya abi. Köy o kadar gerekli ki.
Köy derken.
Köy değil, köylü gerekli. Köy olmasa ben ne yapayım ben köyü.
Hakikat.
Ben piramidi düzenliyorum hacı.
Düzenle sen.
Piramidin kapısı güzel olmuş. Kafası diyor.
Tamam yeter ya.
Kafası.
Arkadaşlar buraya kadar yaptım, buraya kadar. Hatta fazla bile yapmışım lan. Neyse buraya kadar yapayım da. Fazlalığını yapmayayım benim. Zaten buraya yapacağım şeyden sonra düzleştiririm burayı.
Aga be.
Tamam yeter.
Aga be.
Ne aga be? Şurayı düzleştireyim hatta.
O kadar blok kazdım, yanlış yere gitmişim ya.
Yanlış yere gitmişim derken.
Ne yaptıydım biliyor musun? Hani yukarı doğru kazdıydım. Yanlış yere çıktım ya. En baştan kazmaya devam edeceğim.
Arkadaşlar oyun bayağı kasıyor. Bu arada gece oldu mu herhalde? Yatalım mı? Ya da yağmur yağıyor. Bu ses ne lan?
Reklam. Koçtaş'a gidiyorum. Çok seviyorum.
Evet arkadaşlar telif yiyoruz.
Aynen. Koçtaş'a gidiyorum reklamlar. Neyse daha devam.
Arkadaşlar bir dakika çok koydum. Bu arada gece olmuş, gel yatalım ya. Ben yatıyorum.
Ben de yatayım oğlum, ne ara gece oldu lan, az önce yattık. Yağmur bence yatılmamaz.
Hani bir daha az önce yat.
Yatılıyor mu?
Bak bakayım. Hiç denemedim yatmayı. Lan kapıyı açık bırakmışım. Allah'tan bir şey girmemiş için.
Dur yatmaya çalışacağım.
Ben de. Yatılıyor yatılıyor.
Yattım.
Arkadaşlar az önce zombi geldi saldırdı. Yarım kalbimi bıraktı. Şimdi yemek yiyorum, çoğalıyor kalbim de abi. 2 dakika tuvalete gidip geldim.
Enes kanka benimle.
Efendim.
Senin acilen ateş boyutu basman lazım.
Aga bu nereden bulacağım ki? Sen nereden buldun? Yeni kılıç lazım.
Kanka çıktı işte.
İşte.
Ateş boyutu basman lazım çünkü çok önemli bir şey bak. Gördüm ben vuruyorum yanıyor.
Köylü olsa bulurduk ya. Bu arada oyun kasması gitti gibi. Tamam ben gidiyorum oraya abi arkadaşlar. Hatta ben başlayayım yapmaya artık. Çünkü bayağı geçti zaman. Cami güzel olacak gibi ama bilmiyorum ya.
Ben koruma 4 olduğum için hiçbir şey işlemiyor bana şu anda var ya.
Şöyle. Başladık. Tamam. Arkadaşlar ben buraya yapayım. Hızlıca şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Dur önü şuraya bakacağım için. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle bir düşünüyorum aga. Şöyle. Şurası 2 kalsa. Bir dakika böyle değil ama dur dur dur. Böyle. Böyle.
Tamam. Böyle olsun.
Küçük odun lazım bana.
Girişi arkadaşlar şu taraftan olacak. Şu taraftan. Caminin.
Bana biraz odun ver, sana demir vereyim.
Tamam.
Elmas bir şeyler vereyim.
Tam sıkıntı yok. Şey Tamer, sıkıntı yok. Beleş al. Benim sandığımda var.
Ne?
Bir şey vermene gerek yok. Benim evin sandığında var. Alabilirsin.
Hangi sandığında? Aşağıdaki sandıkta mı?
Aha. Ya zaten iki tane var. İkisinden bir tanesindedir.
Tamamdır, gidiyor. Sen camiyi yapmaya devam et kankam.
Ben camiye yeni başladım zaten ya. Şu an yuvarlağını çiziyorum cami. Aga yanlışlıkla blok koyuyorsun ya yere. Aşırı gıcık oluyorum ya. Arada oyun yanlışlıkla.
Artı olunca böyle olmuyor. Artı olunca istediğin yere koyuyor.
Arkadaşlar sizce ben de artıya geçeyim mi? Hani böyle bilgisayarlarda falan artı ya. İyi olur da işte. Alışamam ya gibi geliyor.
Ben de mesela öyle yaptım. Alıştım yani, alışıyorsun. Sadece PvP'de kötü oluyor. Onda zaten.
Hayır şurası şöyle kalsın. 3, 2, 2 yapıp şöyle miydi? 2 yapıp böyle galiba değil mi? Aynen arkadaşlar böyle.
Dur, dur. Benim içim razı olmadı Enes kanka.
Ne oldu?
Sana demir bırakacağım. İçim razı olmadı. O kadar odun aldım.
Yok lan.
İçim razı olmadı.
Yani ne kadar aldın?
İşte birazcık aldım, 20 tane falan.
Oğlum o 20 tane ne diyorsun? 20 tane fazla değil ki.
Tam bir stek alıyorum o zaman sana demir bırakıyorum.
Tamam. Yani hiçbir şey alma. Ya hiçbir şey alma değil. Hiçbir şey bırakma. Bir stack al. Zaten benim şeyim var. Sıkıntı yok ya. Kasarım ben.
Sana bir stek demir bırakayım mı?
Ha. Tamam. Arkadaşlar yaptım. Güzel gözükecek gibi. İçini hızlıca dolduralım. Neyse arkadaşlar ben bunun şeyini bitireyim geleyim. Arkadaşlar bitti. Camiyi bitirdik. Uzun uğraşlar sonucu bir yarım saatimizi aldı. Ama bayağı güzel oldu yani. Sunucunun ilk ve tek camisi olacak. Gösteriyorum. Tamer'in de bu arada yardım et Tamer böyle. Çoğu şeyi Tamer yaptı arkadaşlar ve gösterdim. Görüyorsunuz bayağı güzel oldu. Kuvarstan yapacaktım aslında en başta sadece. Ondan sonra dedim ki zaten kuvars yetmedi arkadaşlar. Ondan sonra tek güzel olmaz dedim. Biraz şey aldım. Neydi lan bunun ismi? Derin taş aldım arkadaşlar. Ve diorit aldım. Diorit vardı birazcık. Minareyi Tamer yaptı full. Caminin dış tasarımını ben yaptım. İçini Tamer, yarısını Tamer yaptı.
İçi ben.
Aynen şeyi ben yaptım. İçini full Tamer yaptı şu şeyleri falan. Ama imam yeri sanki biraz daha olabilir ama bak şöyle yapsak. Çeksene mi? Şöyle.
Güzel.
Yani tamam sonra değiştiririz burayı.
Tamamdır. Allahu Ekber.
Namazımı kılalım mı? Namazımızı.
Hadi ama dur Enes, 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 Enes.
Heh.
Dur dur, sakın sakın. Gel dışarı gel, dışarı gel.
Nasıl yapayım?
Dışarı gel çabuk.
Geldi.
Geldim.
Kalkanı çıkar bir.
Koydum.
Kılıcı da aynı şekilde.
Tamam.
Ve botunu da şu ben buraya atıyorum, sağa atıyorum, sen sola.
Okey. Arkadaşlar burası da ayakkabılık.
Ayakkabılarımızı çıkartalım böyle geliyor.
Botumu da attım abi. Tamam.
Tamam.
Tamer baksana nereye attım ben.
Ben oraya atamadım lan, gel.
Tamer'in botunu çalayım mı?
Varsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse. Sen imam ol, ben
Kim hoca? Tamam ben imamım. Sen müezzin ol. Cemaat? Cemaat yok.
müezzin yok da neyse boşver.
Tamam hadi. Müezzin. Neyse. Allahu
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Namazınız kabul olsun efendim.
Kaydır kopak Cemile. Lan.
<laughs> Cami vs yerine dön. Neyse gece oldu, hemen uyuyalım.
Bana kılıcımı çıkarttırma.
Neyse ben şeyimi alayım abi. Botumu alayım, giyeyim hemen. Korumam var zaten. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Güzel bir video oldu. Daha fazla Minecraft için tabi yanıyorum bir dakika. Daha fazla Minecraft videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Lan ben kalkanımı unutmuşum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve lan bir dakika evime gideyim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.